Türkiye'nin 66 ilinde 350 tane Bosch Car servisimizle bu hizmeti Türkiye'deki vatandaşlarımıza sunuyoruz ve onları bu kaliteli hizmetle buluşturuyoruz.
Dünyanın ve ülkemizin en yaygın özel araç bakım ve onarım servisi Bosch Service Gaziantep'teki yeni şubesini Teymur Otomotiv bünyesinde açtı. Servisin basın tanıtım organizasyonu gerçekleşti. Organizasyonun sunumunu Bosch Car Service Türkiye, İran ve Orta Doğu Bölge Direktörü Arda Arslan yaparken Bosch Türkiye üst kadrosu da etkinlikte hazır bulundu. Bosch Servisi franchising yöntemiyle Gaziantep'e kazandıran tanınmış iş insanı Bülent Teymur da organizasyonda hazır bulunarak basın mensuplarını bilgilendirdi.
Bugün Bosch Car Servisi'nin 100. yılı kutlanıyor ve biz de burada yıl dönümündeyiz basın mensupları olarak.
Gaziantep bizim için çok önemli bir şehir. Sanayisiyle, 250 bin araç parkıyla bizim için çok önemli bir şehirden bahsediyoruz burada. Biz Gaziantep'te toplamda 8 tane Bosch araç servisimizle Gaziantep'li müşterilere hizmet veriyoruz. Bir yılda toplamda 12.500 müşteriyle bu hizmeti buluşturuyoruz. Amacımız Bosch'un birinci kalite hizmetlerini daha fazla Gaziantep'li vatandaşımızla buluşturmak. Bu amaçla burada bugün bulunuyoruz. Aynı zamanda da sizin de bahsettiğiniz gibi bu yıl bizim Bosch Car Service organizasyonumuzun 100. yılı. O yüzden de bu vesileyle hem 100. yılımızı beraber kutlamak hem de Gaziantep'in önemini tüm paydaşlarımızla paylaşmak için burada bulunuyoruz.
Biraz önceki sohbetinizde de yine dediniz ki bizim için çok önemli iller var. Bu iller arasında dediniz 66 il söylediniz. Gaziantep kaçıncı sırada bu 100. yıl etkinliğinde?
Biz böyle bir sıralama yapmıyoruz. Bizim şöyle söyleyeyim, iller arasında herhangi bir sıralamamız yok ama Gaziantep bizim için çok önemli bir şehir. Tekrardan şunu söylemek istiyorum. Hem araç parkıyla hem de bize sunduğu bu güçlü sanayisiyle geliştirmek istediğimiz, Bosch'un servisleriyle yatırıma devam etmek istediği bir şehir. Bizim için en önemli işlerden bir tanesi olduğunu paylaşmak isterim.
Şimdi yatırımdan bahsettiniz. Yatırımlar derken de insana yapılan yatırımlardan da aslında değinmek isterim. O konuya da gelmek isterim ama siz dediniz ki işte eğitimler veriyoruz. Yani çalışanlara da dahil olmak üzere eğitimler veriyoruz dediniz. Yani biz aslında gözümüz gibi koruduğumuz aracımızı emin ellere teslim etmiş oluyoruz Bosch Car Servisine geldiğimizde. Nasıl eğitimler veriliyor? Her çalışana birebir eğitimler veriliyor mu sizler tarafından?
Tabii ki. Şöyle bahsetmek istiyorum. Bir kere bizim Bosch araç servislerimizde her marka ve model araca hizmet veriyoruz. Bunu yapabilmek için de çok yetkin bir kadroya sahip olmamız gerekiyor. Biz Bosch Otomotiv olarak dünya çapındaki bütün uzmanlığımızı, tecrübemizi Bosch servislerindeki teknisyen arkadaşlarımızla, diğer ofis alanlarında çalışan arkadaşlarımızla buluşturuyoruz. Burada aracın teknik, mekanik, elektrik, elektronik bütün aksamlarını düşünebilirsiniz. Bütün bu alanlarda biz servisteki çalışanlarımızı eğitiyoruz.
Bu arada Türkiye'de yedek parça firması olarak eğitim merkezi olan tek firmayız. Bu alanda da bütün Bosch Car Service çalışanlarımızı bu teknik eğitimlerle buluşturup, hatta onları sertifikalandırıp belli kriterlerden geçirdikten sonra burada son kullanıcılarımıza hizmet vermesine imkan sağlıyoruz. Bizim için kalite çok önemli, bahsettiğiniz gibi. Bizim için güven çok önemli, güvenilirlik çok önemli. Ben bu vesileyle şunu söylemek istiyorum. Bizim için sadece burada çalışan personelimiz ya da sadece burada çalışan arkadaşlarımız değil, gençlerimiz ve gelecek nesillerimiz de çok önemli. Bosch Car Service, Türkiye Eğitim Vakfı ile beraber Bosch Car Service bursu hayata geçirdik 100. yılı özel. Tüm Türkiye'deki maddi imkanı olmayan 100 öğrencimize, teknik liselerde okuyan 100 öğrencimize 4 yıl boyunca bir burs imkanı sağlıyor olacağız. Onlara burada staj imkanı sağlıyor ve onlara Bosch çalışanlar olarak mentörlük ediyor olacağız. O yüzden hem buradaki çalışanlar hem okuyan genç arkadaşlarımız bizim eğitim için en önemli alanlarımızdan bir tanesi.
Markaya dediniz, hizmet veriyoruz. Biz aynı zamanda da her arabada muhakkak bir yedek parçamız kesinlikle vardır, Bosch yedek parçamız diye. Peki en çok gelen eleştiriler hangi yönde? Biraz kendimize eleştirelim. Öz eleştiri yaptığımızda nedir en fazla gelen eleştiriler?
Ben şunu gittiğim bütün illerde şunu alıyorum aslında. Ya biz Bosch araç servisini niye bu kadar iyi bilmiyoruz? Sizin şu anda anlattığınız kadar neden bu kadar iyi bilmiyoruz? Biz Bosch'u beyaz eşya firması olarak biliyoruz. Daha çok beyaz eşyayla ilişkilendiriyoruz. Bosch'un araç hizmeti olduğunu, böyle kaliteli servisler olduğunu neden daha fazla bilmiyoruz diyorlar. Bu yönde de çalışmalarımız devam ediyor. En büyük aldığım hani benim eleştirilerden bir tanesi bu. Bu alanda da önceliğimiz, biz 66 şehirde 350 noktada hizmet veriyoruz dedim. İlk başta organizasyonumuzu geliştirmek, büyütmek. 380 noktaya bu sene yıl sonunda çıkmayı hedefliyoruz. Bununla birlikte de daha sonra da tüm vatandaşlarımızla bunun iletişimini yapıp ve bu noktayı onlarla birlikte arttırmak istiyoruz. Ama en çok bana ulaşan geri bildirim bu yönde diyebilirim.
Arda Arslan konuşmasının son bölümünü sektördeki kadın çalışanların arttırılması konusuna ayırarak bu konuya verdikleri önemi şu sözlerle anlattı.
Bizim sektörümüz maalesef erkek dominant bir sektör olarak biliniyor. Sanayi sitelerinden dolayı, Bosch Car servislerinden dolayı. Ama bugün burada sizi ağırlamak bu vesileyle bizim için de bir fırsat. Çünkü baktığınızda buradaki kadın çalışanlarımız bizim için çok önemli. Ve Bosch Car servislerde kadın çalışanlarımız sadece ofis alanlarında gibi düşünmeyin. Bizim kadın teknisyenlerimiz, teknikerlerimiz var. Hiçbir kadının yapamayacağı bir iş değil ve biz bunu da teşvik ediyoruz ve buradaki rakamları arttırmak için bütün servislerimizle beraber bütün bu aksiyonları hayata geçiriyoruz. 66 noktada 350 servisimize gittiğinizde de bu kadın çalışanlarımızın hem ön tarafta hem de araç başında görebileceksiniz. Bu bizim özellikle değindiğimiz bir nokta ve geliştirmek istediğimiz bir nokta.